Videoya başlamadan önce abone ol butonunun yanındaki bildirimleri açarsanız videolardan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Selam. Aslında ne zamandır size yazıp yazmamak konusunda tereddüt yaşıyorum. Yazarsam nereden başlayacağımı bilmiyorum. YouTube'dan sizi takip ediyorum. İşinizi iyi yapıyorsunuz. Yazacaklarım tamamen gerçektir. Ama ismimin verilmesini istemiyorum. Her şey iki bin on yılında başladı. Şu an otuz yaşında iki çocuk annesi bir ev hanımıyım. Eşimle severek evlendik. Evlendikten iki sene sonra evimizde büyüler çıkmaya başladı. İşler sarpa sarmaya başlamıştı. Hem işlerimiz hem de aramız bozulmuştu. O zaman sadece bir oğlum vardı. Büyüler çıkıyordu ve biz başlarda hiç aldırış etmiyorduk. Sonra baktık olmuyor, ev değiştirdik. O zaman zarfında ben bir dükkan açmıştım, giyim üzerine. Arka tarafında bir bayan kuaförü vardı. Kuaförün eşiyle iyi arkadaş olmuştuk. İyi bir bayandı. Zaman geçtikçe bir akşam evime geldi. Muhabbet ederken konu benim yaşadıklarıma geldi. Ben su falı bakıyorum dedi bana. Çok ısrar ettim, bana da baktı. Onun bir cini vardı. Müslüman bir cindi. Baktığı sırada evin bütün odalarını gezdi ve olduğumuz odada bir büyü olduğunu söyledi. Suda gösterdiği yerlere baktık ve bulduk. Allah'ım, bulduğumuz an öleceğimizi sandık. Ev sallanmaya ve sanki tepemizde bir dev yürüyordu. Korkudan kendimizi evin dışına attık. Asıl olaylar bugünden sonra başladı. Ertesi gün dükkanıma gittiğimde kapımın önünde fare pisliği vardı. Süpürdüm, temizledim. Bismillah deyip açtım. İşlerim güzeldi aslında. Daha sonra içeriye girdiğimde eşyaların kıpırdadığını fark ettim. Aldırmadım. Aradan zaman geçti. Ezan okunuyordu. Delirecek gibi oldum. Kendimi dışarı atıp bağırmaya başladım. Hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde o abla başımdaydı. Eve geldim. Evde yalnızdım o gece. Misafir geldi. Biraz oturduk falan. Sonra gittiler. Mutfağa gidip toplamaya başladım. Bir tıkırtı geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkamı döndüğümde öleceğimi sandım. Allah'ım, ufak bir çocuk, bembeyaz yüzü, simsiyah saçları, şeytani bir gülümsemeyle zıplıyordu. Ben dönünce kulakları sağır edercesine çığlık atmaya başladı.
Ağlamaya başladım. O an bildiğiniz bütün duaları unutuyorsunuz. Sadece Allahu Ekber diyebildim. Onu da o abladan öğrenmiştim. Bana cinlere tokat atmak gibidir demişti. Ve o anda kayboldu. Kabuslarım bitmiyordu. Gece uyandığımda Allah'ım sen büyüksün. Tavandan et parçaları ve kemikler yağıyordu. Aman Allah'ım. Yatağımdan fırlayıp evin içinde koşmaya başladım. Eşim beni tutup yatağa yatırmış. Sonrasını hatırlamıyorum. Sabah olduğunda telefonuma çok değişik bir numaradan mesaj geldi. Mesajda seni öldüreceğiz, seninle işimiz bitmedi yazıyordu. Sonra bu numarayı sorgulattık ama kimseye ait böyle bir numara yoktu. Allah'ım, deliriyordum. Ablamın hocası vardı ama bir türlü beni kabul etmiyordu. Bana bakım yapmıyordu. Dükkanda yine garip olaylar sürüyordu. Gölgeler geziyordu kıyafetlerin arasında. Hatta giyiniyorlardı. Ve ben bunları etrafımdakilere anlattığımda bana deli gözüyle bakıyorlardı. O gün yine eve gittim. Allah'a sığınarak Kur'an okudum. Ama o gün evde daha garip bir ses vardı. Tavandan sesler geliyordu. Tavan sesi sanki devasa bir şey zıplıyordu. Artık hissedebiliyordum. Kur'an okumaya devam ettim. Sesin geldiği yere doğru dualarımı okuyordum. Yok, Allah'ım intihar etmeliydim. Artık bunun sonu yoktu. O ablayı aradım. Ben kendimi öldürüyorum. Hakkını helal et dedim. Dur, sakın bir şey yapma. Geliyorum dedi. Kapıyı açık bırakıp yerime dönüp Kur'an'ı elime alıp okumaya devam ettim. O sırada abla geldi ve sesler çoğaldı. Aman Allah'ım, gölgeler cirit atıyordu. Hüddam olan hocasını aradı. Hoca yarın sabah ezanında kapısını açsın, ona bir şey göndereceğim demiş. Sabah ezanına kadar uyumadım ve ezanda kapı üç kere tıkladı. Açtım. Beş tane kağıt parçası vardı. Dördünü evin duvarlarına astım. Bir tane de üstüme korumaydı. Bunlar yani cinlere karşı, cinlerden korunma sağlıyordu. Ondan sonra her şey bitti. Allah razı olsun hocadan ve abladan. Bu arada bütün bu büyüleri eşimin teyzesi yapıyormuş. Allah herkesi büyüden ve büyücülerin şerrinden korusun. Babamız evimizden uzaktaydı. Evimizde sürekli bir tedirginlik ve huzursuzluk vardı. Yedi kardeştik. Köy evimizde biz kızlar annemizle birlikte aynı odada uyuyorken abilerimiz yan odada uyuyordu. Ben o devirde on üç yaşındaydım. Evimizin odası beyaz kireçti. Geceleri korkmayalım diye bir gaz lambası kısık ateşte sürekli yanardı. Ancak duvarlar beyaz olduğundan az ışıkta olsa odada her şey seçilebiliyordu. Ben iki kız kardeşimle yer yatağında yatıyordum. Annem divanda yatıyordu. Yatağa gireli birkaç saat olmasına rağmen ben uyuyamamıştım. Tavana bakıyordum. O sırada odamızın kapısı açıldı. İçeriye kafasında şapka olan bir adam girdi. Babamız evde olmadığı için dayım köyümüze gelerek sık sık bizde kalırdı.
Yine geç vakitte dayım geldi diye düşündüm. Ardından adamın arkasından odaya bir kadın girdi. Adam önde, kadın arkada gaz lambamızın asılı durduğu duvara yürüdüler. Adamda pantolon yerine daha kısa bir şey vardı. Aşağıdan iple bağlanmış bir kapriye benziyordu. Kadın beyaz bir elbise giymişti. Siyah saçları beline kadar arkadan uzanıyordu. Hiç konuşmadılar ve lambanın yanında durdular. Her ikisi de bir süre lambanın fanusundan içeri baktılar. O anda her ikisinin de yüzünü net olarak gördüm. Bu kişileri tanımıyordum. Dayım olmadığını anladığımda çok korktum. Heyecandan dilim tutulmuştu. Ardından adam gaz lambasının ışığını biraz açtı. Her şeyi artık daha net seçebiliyordum. Işığı açtıktan sonra yine adam önde, kadın arkada yürüyerek odanın duvarından dışarı çıktılar. İşte o anda anne diyerek sessizce ağlamaya başladım. Annem hızla ellerimi tuttu. "Korkma kızım, sen de gördün mü?" dedi. Bu olaya odada bulunan annem, ben ve ablam aynı anda şahit olmuştuk. Annem sonra bizi şöyle teskin etti. "Kızlarım korkmayın. Bunlar bize zarar vermek için gelmedi. Hanemizin ışığını arttırdılar. Her şey daha iyi olacak" dedi. O gece korkuyla birbirimize sarılarak uyuduk. Annem o gaz lambasını korkudan bir daha söndürmedi. Onu yanık bir şekilde vitrinin üzerine koydu. Lamba orada kendi kendine gazı bitene kadar yandı. Lambayı söndürmememiz için de bizi tembihledi. Sanırım evimize gelenlerin açtığı ışığı söndürmeye korkmuştu. Bu olayı kimseyle paylaşmadık. Aile sırrımız olarak uzun süre içimizde yaşattık. Bu olayı olayın tanıklarına ayrı zaman ve mekanlarda sordum. Hepsi yaşanan bu olayı aynen teyit etti. Yaşları şu anda epey ilerlemiş. Bu sıradan kadınların aradan yıllar geçtikten sonra böyle bir hikaye uydurmalarının hiçbir anlamı olmayacağı kanaati bende oluştu. Sanırım birbirlerine çok iyi tembihlemiş olacaklar veya bu sır dolu olayı unutmak istemelerinden de kaynaklanıyor olabilir. Genelde olayı anlatışları yorumdan uzak, kısa ve özdü. Bu tip olayları anlatanlar heyecanla ve ballandırarak anlatırlar. Fakat onlar yaşandı bitti, üzerinde durmuyoruz havasındaydılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.